Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. altıncı sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa iki yüz altmış beş metnimiz arkadaşlar ŞEHİR FARESİ İLE KIR FARESİ. Öncelikle burada metne hazırlanan bölümde Geyik Yavrusu ve Anası isimli bir metnimiz var. Buradaki metnin konusu anne geyik ile yavrusunun köpek sesi duyup korkmaları. Anne geyiğin yerinde olsaydınız nasıl cevap verirdiniz? Kendim için değil yavrumu koruyamamaktan korktuğumu anlatırdım. Çünkü yavrum benim gibi güçlü ve hızlı değil. Sizce hayvanlar da korku duygusunu hissediyor mudur? Hayvanlar da korku duygusunu hissediyorlar. Örneğin bir kuş kedi görünce korkup uçar. Sizi korkutan şeyler nelerdir? Beni yükseklik korkutur. Sizler de farklı şeyler yazabilirsiniz. Korkuları yenmek için neler yapılabilir? Terapi alınabilir veya korkuların üzerine gidilebilir. Gelelim metnimize. ŞEHİR FARESİ İLE KIR FARESİ. Günlerden bir gün şehir faresi uya-, uyarak şehrin nezaketine bir kır faresini davet etti. Evde bir çulluk ziyafetine. Bir Türk halısının üzerinde mükemmel bir sofra kurulmuştu. Bu cafcaflı ziyafet yerinde düşünün şimdi bu iki dostu. Allah için eşsizdi yemekler, hiçbir eksiği yoktu sofranın. Ama aksilik bu ya, kim bekler? İşleri bozuldu bir şey ansızın. Birden bir gürültü işittiler. Salonun kapısının dışından bizim iki ahbap teker teker savuştular sofranın başından. Bir aralık gürültü kesildi ama onlar bahçeyi bulmuştu. Şehir faresi dönelim dedi. Bitirelim bu iş bari şu çulluğu. Öteki cevap verdi. Vazgeçin. Siz bana buyurun, yarın olsun da bir diyeceğim yok yemek için. Doğrusu pek şahaneydi sofra. Ama ben isterim ki kimse karnını biraz rahat doyursun. Eyvallah, böyle korku içinde sürülen safa yerinde dursun. Sayfa iki yüz altmış yedi. Doğru yanlış. Nezaket, başkalarına karşı saygılı ve incelikli davranmak, incelik, naziklik. Doğru. Çulluk, leyleksilerden kışın tropikal Afrika'da yaşayan siyah telekli, uzun gagalı, uzun bacaklı, büyük beyaz göçmen kuş. Evet, bu ifade yanlış. Mükellef, yükümlü. Evet, yanlış. Cafcaflı, gösterişli, fazla şık, şatafatlı. Doğru. Şehir faresinin sofrası nasıldır? Şehir faresinin sofrası donatılmış mükemmel bir sofradır. iki. Şehir faresi ile kır faresi işittikleri gürültülü üzerine ne yapmışlardır?
Sofranın başından kalkarak kaçmışlardır. üç. Kır faresi niçin ikinci kez yemeğe oturmayı kabul etmemiştir? Korku içinde yemek yemek istemediği için kabul etmemiştir. dört. Kır faresi böyle korku içinde sürülen safa yerinde dursun sözüyle ne anlatmak istemiştir? Korku içinde bollukta olacağına korkusuz olup huzur içinde olmanın daha iyi olduğunu anlatmak istemiştir. Aşağıya okuduğunuz metinle ilgili iki soru sorunuz. Bu soruları arkadaşlarınıza yöneltiniz. Hangi fare geri dönmek istemez? Şehir faresi ile kır faresi neden kaçmışlar? Okuduğunuz metinde hareketle şehir ve kır faresine ait üç özellik yazalım. Şehir faresi iştahlı, cömert, misafirperver. Kır faresi mantıklı, kanaatkar, misafirperver. iki yüz altmış sekiz. Şehir faresinin mi yoksa kır faresinin mi yerinde olmak isterdiniz? Kır faresinin yerinde olmak isterdim çünkü korku içinde yaşamak istemezdim. Okuduğunuz metnin konusunu ve ana fikrini yazalım. Metnin konusu şehir faresi ile kır faresinin bir gürültü ile korkarak sofralardan kaçmaları. Metnin ana fikri güvende ve huzurlu olmak, bolluk içerisinde yaşamaktan iyidir. Korku, stresli, mutsuz, kaygısız olmamıza neden olarak hayatımızı kötü etkiler. Kendimiz kır faresinin yerine koyarak onların duygu ve düşüncelerini yazalım. Kır faresinin yerinde olsaydım bu olay karşısında korkuya kapılır ve yaşadığım sakin, huzurlu hayatın kıymetini bilerek şehir faresini de yanıma davet ederdim. Kır faresi şehir faresiyle yaşadığı olay sonucunda kendisi gibi bir ders çıkarıyor. Sizin de yaşadığınız olay karşısında çıkardığınız dersler var mıdır? Matematik öğretmeni üç ay öncesinden proje ödevlerimizi dağıtmıştı. Bütün günler oturmuş nasılsa vakit var diyerek ödevimi son güne bırakmıştım. Son gün sınavlar başlayınca proje ödevimi unutmuş ve son gece aklıma gelmişti. O gün sabaha kadar uyuyamadan ödevimi yapmaya çalışmış, ertesi gün sınava yorgun argın gitmiştim. O gün bir daha işlerimi ertelemeyeceğimi aklıma yazdım. Metinde anlatılan olayların gerçek hayatta yaşanıp yaşanmayacağını yazalım. Metinde anlatılan olaylar gerçek hayatta yaşanamaz çünkü fareler konuşamaz. Sayfa iki yüz altmış dokuz. Aşağıdaki sözcük küpünü yönergene göre tamamlayalım. Ve alt tarafta bir Aralık günü kesildi cümlesine geçen kesilmek sözcüğünün anlamı hangi, hangilerinde vardır? Evet, kesilmek, Zeynep susunca tartışma kesildi. Kedi miyavlaması birdenbire kesildi. Rüzgar kesilmiş, kar yağmaya başlamıştı. Aynı anlamda arkadaşını savunmak aslan için aslan kesildi. Buradaki anlamı diğerlerinden farklı.
Kesilmek sözcüğü iki farklı anlama gelecek şekilde birer cümlede kullanalım. Süt dışarıda çok kalınca kesildi, bozuldu anlamında. Kesilen demirin parçası suya düştü. Burada da demiri ufalamak, küçültmek anlamında kullanıldı. iki yüz yetmiş. Şair fabılda kişileştirdiği fareleri konuşturarak konuşturma yani intak sanatı yapmıştır. Siz de bu örnekten hareketle şehir faresini konuşturarak bir bölüm ekleyelim. Şehir faresi döndü, baktı son kez. Lüks sofram var ama huzurum yok. Kedilerden kaçmak her gün bir stres. Senin gibi yaşamak dostum en çok. Evet, alt taraftaki duygularımız mutlu, korkmuş, kızgın, utangaç, şaşkın ve üzgün. İnsanların yüz ifadelerini, duyguları nasıl yansıttığını, iletişimi nasıl etkilediğini arkadaşlarımıza duygu ve düşüncelerimizi paylaşalım. İnsanların yüz ifadeleri duygularını daha kolay ifade etmeyi, iletişimi kolaylaştırmayı sağlar. Tavşanın Korkusu sayfa iki yüz yetmiş bir metni okuduk. Evet, sonuna ekleyelim. Ağustos böceğinin yerinde siz olsaydınız tavşanı ikna etmek için neler söylerdiniz? Ağustos böceğinin yerinde ben olsaydım tavşana dışarıdan yumuşak ve tatlı gözüktüğünü söyleyerek ikna ederdim. Tavşanın yerinde siz olsaydınız nasıl davranırdınız? Tavşanın yerinde olsaydım kulaklarıma dokunarak Ağustos böceğinin söylediklerini anlamaya çalışır ve yumuşaklıklarını fark ederek ormanda kalırdım. Farklı bir başlık vererek son kapanışını yapalım. Ağustos böceği telaşla tavşana doğru atılmış. Gidemezsin. Senin korkularının yersiz olduğunu kanıtlayacağım. Hadi Bilge Kaplumbağa'ya gidelim demiş. Tavşan ve Ağustos böceği beraber Bilge Kaplumbağa'ya giderek sorunu anlatmış. Bilge Kaplumbağa, olur mu öyle şey tavşan kardeş? Senin şu kulakların ve tüylerin yumuşaklığına bakar mısın? Senin kulaklarında kemik bile yoktur. Bir dokunup ellemeye ne dersin? O zaman hak vereceksin ve kalacaksın. Sayfa iki yüz yetmiş iki La Fontaine Orman Mahkemesi'nde. Evet, burada hayvanlara cevapları yazıyoruz. Beni çok yalnız anlamışsınız aslan kardeş. Sizinle derdim değil, kuvvetli bir sevgi bağım var benim. Hepinizin yeri çok değerli ve ayrı. Sizleri çok sevdiğim için sürekli anıyorum ve güldürmeye çalışıyorum. Yalnız anlaş-, yanlış anlaşılan ve sizi üzdüğüm kısımları istediğiniz gibi değiştireceğim.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.